Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Filistin El Ahrar Hareketi'nin askeri kanadı Ensar Tugaylarından yapılan yazılı açıklamada, İsrail'in Holat, Kerem Şalom ve Nir Yitzhak askeri üslerine askeri yapımı 5 roket fırlatıldığı belirtildi. Açıklamada roketlerin İsrail'in bir Filistinlinin ölümüne neden olan hava saldırısına cevap olarak fırlatıldığı, bunun başlangıç olduğu bildirilerek İsrail'e cevap vermeye devam edileceği kaydedildi. İsrail makamlarından henüz konuya ilişkin açıklama yapılmadı. Öte yandan Kudüs çevresindeki Mücahitlerin Şura Meclisi, İsrail'in hava saldırısında hayatını kaybeden Heysem el-Meslah'ın örgütün komutanlarından olduğunu duyurdu. İsrail ordusunun Gazze'nin kuzeyindeki El Muhaberat bölgesindeki Hamas'ın askeri kanadı İzzettin Kassam Tugaylarına ait eğitim alanı yakınlarına düzenlediği hava saldırısında Filistinli Heysem el-Meslah hayatını kaybetmişti.